Bismillah ve billah ve ala milleti Resulillah emma ba'd. Değerli kardeşlerim, her perşembe günü Riyazu Salihin derslerimize, hadis derslerimize devam ediyoruz. Abdestin faziletiyle ilgili hadisler derslerimize gelmiştik. Kaldığımız yerden devam edelim inşallah. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bize bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor. Ümmetim kıyamet gününde abdestten dolayı yüzleri, el ve ayakları ışıl ışıl olduğu halde çağrılırlar. Yüzünün aydınlığını artırmak isteyen kimse bunu yapsın, yani abdest alarak yüzünü daha çok yıkasın buyurmuştur. Peygamber Efendimizin ifadesini tekrar edeyim. Mesele yeterince açık olarak ifade edilmiş değil mi? Ümmetim kıyamet gününde abdestten dolayı yüzleri, el ve ayakları ışıl ışıl olduğu halde çağrılırlar. Hani abdest aldığımız uzuvlarımız var ya, abdest azalarımız var ya, yüzlerimiz, ellerimiz, ayaklarımız abdestin nuruyla ışıl ışıl olacaklar. Ve hesap gününde yüzünün aydınlığını artırmak isteyen kişi bunu abdest alarak yüzünü daha çok yıkasın. Yüzünü daha çok yıkasın buyuruyor sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ben günlük hayatta dışarıyla temas eden yerlerimi, elimi, yüzümü, kulaklarımı, ensemi, boynumu, hep kapalı alanda kalan ayaklarımı yıkıyorum. Zaten temiz olmaya gayret gösteriyorum değil mi? Abdestin gereği olarak bunları yapıyoruz zaten. Çünkü ennezafetü minel iman. Temizlik imandandır. Sevgili Peygamber Efendimizin ifadesiyle temizlik imandandır. Ben temizliğin gereği olarak da bunları yapıyorum. İbadetimin de ön şartı zaten değil mi? İbadet edebilmek için ön şart olarak bu uzuvlarımı yıkıyorum. Böyle yaptığımda hesap gününde sevgili Peygamber Efendimizin ifadesiyle elleri, yüzleri, ayakları ışıl ışıl olduğu halde çağrılırlar. Müslümanlardan olarak çağrılırlar. Rabbim bizi e, hadisin devamında ifade edildiği üzere yüzünün aydınlığını artırmak isteyen kimse abdest alarak yüzünü daha çok yıkasın ifadesinde olduğu üzere daha çok abdestli olmaya gayret gösterelim. Sadece namaz kılacağımız zamanın öncesinde ya da sadece Kur'an okuyacağımız zamanın öncesinde değil de günlük hayatta da dışarı çıkacağımız zaman, sokağa çıkacağımız zaman daha çok abdestli olmaya gayret gösterelim. İnşallah Rabbi Rahim olan Allah son nefesimizde de abdestle, imanla, Kur'an'la göç eylemeyi bizlere nasip eylesin. Abdestli olmaya gayret göstermek gerekiyor. Devam edelim. Sevgili Peygamber Efendimiz bize buyuruyor ki Bir kimse güzelce abdestini alırsa, normal hani az önce hepimiz abdestlerimizi aldık ya, güzelce abdestlerini alırsa, tırnak altlarına varıncaya kadar bütün bedeninden günahları dökülür gider. Ne güzel bir mucize değil mi? Şimdi hatasızlık mümkün değil. Kullu beni Adem'e hata. Hepimiz hata yapıcıyız. İnsan olmanın gereklerinden birisi değil mi? Hatasızlık mümkün değil. Kullu beni Adem'e hata. Her insan hata eder. Ama sevgili Peygamber Efendimizin ifadesiyle ve hayrul hattâin ettevvâbûn. Hata işleyenlerin en hayırlıları hatalarına tövbe edenlerdir. Hatalarında ısrar etmeyenlerdir. Hatasının küçüklüğüne bakarak önemsizleştirmeyenlerdir, değersizleştirmeyenlerdir. Ne var ki canım bunda demeyenlerdir. İşlediğimiz hata küçük kusurlardan bile geçiyor olsa, işlediğimiz hatanın küçüklüğü değil mesele. Kendisine karşı hata işlediğimiz Allah'ın, kendisine karşı yanlışımız olan, kusurumuz olan, günahımız olan Allah'ın azameti, kudreti, büyüklüğüdür mesele. Rabbim an bile olsa, bir an bile olsa göz açıp kapayıncaya kadar bizi nefsimizle baş başa bırakmasın. Bizi kendisinden gafil bırakmasın. Sevgili Peygamberimize layık ümmet eylesin. Hayatımızda sevgili Peygamberimize daha çok yer, yer verebilmeyi nasip eylesin. Dillerimizde salavatını nasip eylesin. Hanelerimizde bolca Peygamberi anabilmeyi, Kur'an-ı Kerim'i tilavet edebilmeyi nasip eylesin. Devam edelim. Bakınız, Peygamber Efendimiz bir başka hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor. Bir Müslüman veya bir mümin abdest alırsa, yüzünü yıkarsa, İfadelere dikkat ediniz değerli kardeşlerim. Gözleriyle işlediği günahların hepsi su ile veya suyun son damlasıyla yüzünden dökülür gider. Abdest aldık. Az önce abdest aldığımız gibi. Yüzümüzü yıkadık. Gözlerimizle işlediğimiz günahlarımız o suyla ya da son damlasıyla dökülür gider aldığımız abdest hürmetine. Başka devam ediyor sevgili Peygamberimiz. Müslim hadisidir. Ellerini yıkarsa, abdest alırken abdest uzuvlarımız var değil mi? Yıkadığımız uzuvlarımız var. Ellerini yıkarsa, elleriyle tutarak işlediği günah abdest suyu ile yahut suyun son damlasıyla çıkar. Elimle işlediğim günahımdan. Rabbim bilerek hataya düşmekten bizleri muhafaza eylesin. Ama olur ya, sehven hataya düştük. İnsanız değil mi? Hataya meyyaliz. Hata yapıcıyız. Hata yaptığımızda kendisine karşı hata işlediğimiz Allah'a sığınacak kişileriz değil mi? Biz kuluz, aciziz. Kudretli olan Allah'tır. Affedici olan Allah'tır. Bize hatamızda ısrar etmemek düşer. Hatamıza tövbe etmek düşer bize. Bakınız Peygamber Efendimiz devam ediyor.
Ellerini yıkarsa elleriyle tutarak işlediği günah abdest suyu ile yahut son damlasıyla çıkar. Başka? Ayaklarını yıkadığında ayaklarıyla işlediği her günah abdest suyu ile veya son damlasıyla çıkar. Şimdi yüzümü yıkadım, gözümle işlediğim günahlar abdest suyuyla veya suyun son damlasıyla gitti. Ellerimi yıkadım, abdest suyuyla döküldü. Ayaklarımı yıkadım, sevgili Peygamber Efendimizin ifadesiyle ayaklarıyla işlediği günah döküldü. Sonunda o kişi günahlarından temizlenmiş olur buyuruyor sevgili Peygamberimiz. Öyle ya, gözümle, elimle, ayaklarımla işlediğim günahlar temizlendi inşallah. Hani iki namaz arasındaki günahlara, küçük günahlara kefaret ya. Abdest aldık. Ne güzel bir nimet değil mi? Abdest alıyoruz, günahlarımızdan kurtuluyoruz. Namaz kılıyoruz, divana duruyoruz, derecemizi artırıyoruz. Zaten salatu imadüddin, namaz dinin temel direği. Direkleri ayakta tutmak boynumuzun borcu, asli vazifemiz. Namaz kılıp derecemizi yükselteceğiz, sevabımızı alacağız. Öncesinde aldığımız abdestle günahlarımız dökülüyor. Sevgili Peygamber Efendimiz bize müjde vermiş. Ne güzel bir din değil mi? Ne güzel bir peygamber değil mi? Rabbim kendisine layık kul eylesin bizleri. Habib edibine layık ümmet eylesin. Bakınız. <clears throat> Hadisin metnini aynen paylaşayım. Zaman zaman vaazlarımızda, derslerimizde, sohbetlerimizde paylaştığımız hadisin tam metni. Ya Resulallah, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir gün Medine kabristanına gelip, dikkat ediniz. Ey müminler yurdu, size selam olsun. Kardeşlerimizi görmeyi isterdim ama inşallah yakında biz de size katılacağız buyurdular. Hemen yeri gelmişken bir parantez açalım. Hani daha yakın vaazlarımızın birisinde ifade etmiştik ya. Kabristana vardık, bir, bir arkadaşımızla karşılaştığımızda, bir ortama girdiğimizde Esselamu Aleyküm deriz, Allah'ın selamını veririz değil mi? Kabristana girdiğimizde aynı şekilde Esselamu Aleyküm ya ehle dâre kavmil müminin. İnna inşaallahu bikum lâhikûn. İnşallah yakında biz de size karışacağız. Biz de size katılacağız. Biz de sizin gibi olacağız. Bugün toprağın üstündeyiz ama bugün değilse yarın sizin gibi toprağın altında olacağız. Biz de sizlerden olacağız diye selam veriyoruz onlara değil mi? Onlar da bize diyorlar ki, yeri gelmişken söyleyelim. Ne diyorlar? Sesleniyorlar mı bize? Diyorlar ki bize, değerli kardeşlerim, bugün sen toprağın üstünde geziyorsun. Bir şeyler yapmak için uğraş veriyorsun. Hatta birbirinizle mücadele halindesiniz. Sizin toprağın üstünde yapmak için birbirinizle yarıştığınız şeylerin pişmanlığını yaşıyoruz biz burada. Aman ne için yaratılmışsanız onun için yaşamaya gayret gösterin. Ne için yaratılmışsanız o istikamette hayat sürün. Allah ve Peygamberi istikametinde bir hayatınız olsun. Değilse ev aldım, köy aldım, araba aldım, onun için para biriktirdim. Verdiğiniz uğraşınız burada geçer akçe olmayacak. Lisan-ı halleriyle sesleniyorlar değil mi bize? Nereden mi?
İçlerinde yaşlısı var, genci var değil mi? Zengini var, fakiri var. Kadını var, erkeği var. Çocuğu var, bebeği var. Belki dün benden daha zengindi. Belki dün benden daha güçlüydü. Belki dün benden daha itibarlıydı. Çevresi daha genişti belki. Hani bugün bazen üstünlük vesilesi olarak hani çevremizin genişliğini vesaire de katıyoruz ya. Belki dün benden daha genişti çevresi. Daha itibarlıydı, daha zengindi, daha varlıklıydı, daha güçlüydü. Daha çok planı vardı geleceğe dair. Seneye şunu yaparım, öbür sene bunu yaparım. Hesapları vardı türlü türlü. Aynen bizim olduğumuz gibi değil mi? Biz de böyle değil miyiz? İşte hele bir oğlan evlendireyim, kız çıkarayım, ev alayım, arabanın markasını değiştireyim. Hele e, iki sene sonra emekli olayım, tazminatımı bir alayım. Ondan sonra köye bir ev yapayım. Tarla ektim işte hasadı bol olsun. Hepimizin kendince, kendi ihtiyaçlarımıza göre, beklentilerimize göre bir bakışımız var değil mi hayata? Planlarımız var. Türlü türlü planlarımız var değil mi kafamızda? Yakınlarda bu kelimeyi tekrar kullanmıştım. Bir daha ifade edeyim. Kafamızdaki türlü türlü planlarla gömerler toprağa. O planların hepsi yarıda kalır ve ben olmazsam o işler yarım kalır hesabındayız ya. Yarım kalmıyor. Şu ana kadarki işlerin yarım kalmadığı gibi. Ben olmazsam bu işlerin hepsi yarım kalır diyenler önden emanetlerini teslim ettiler. Şu an toprağın altındalar. Benim için de aynısı olacak. Senin için de aynısı olacak. Yarım kalmayacak işler. Ben olmasam bu işler yürümez. Bu dükkan devam etmez. Bu ev ayakta kalmaz vesaire ne varsa. Devam edecek. Biz olmadığımızda olmadığını düşündüğümüz şeyleri bizden öncekiler de düşündü. Devam ediyor hayat değil mi? İş nefes alıp verirken yaratılış gayemize uygun şekilde hareket edebilmek. Rabbim kendisinden gafil kılmasın bizi. Bakınız Peygamber Efendimiz bu şekilde hitap etti. Kabristana gelerek dedi ki, ey müminler yurdu, size selam olsun. Kardeşlerimizi görmeyi isterdim. Ama inşallah yakında biz de size katılacağız buyurdu. Sahabi efendilerimiz buyurdular ki, Ya Resulallah, biz senin kardeşlerin değil miyiz? Dediler. Öyle ya, ne buyurmuştu sevgili Peygamberimiz? Kardeşlerimizi görmeyi isterdim. Sahabe efendilerimiz buyuruyorlar ki, Ya Resulallah, biz senin kardeşin değil miyiz? Sen kimi görmek isterdin? Hani burada olmayanımız yok, hepimiz buradayız. Sen kimi görmek isterdin ki? Bakınız cevabı. Sevgili Peygamberimiz, alemlere rahmet olarak gönderilen Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz cevap veriyor. Siz benim ashabımsınız. Kardeşlerimiz ise henüz gelmemiş olanlardır. Siz benim ashabımsınız, arkadaşlarımsınız. Kardeşlerim henüz gelmediler.
Sahabeler de ya Resulallah, henüz gelmemiş olan ümmetinizi siz nasıl tanıyacaksınız ki? Nereden bileceksiniz onları? Dedi ya sevgili Peygamberimiz. Onlar henüz gelmediler, daha sonra gelecekler. Siz benim ashabımsınız, arkadaşlarımsınız. Çok değerlisiniz, çok kıymetlisiniz, ashabımsınız. Kardeşlerim henüz gelmedi. Daha sonra gelecekler. Ya Resulallah, öyle ya, şu an yoklar, daha gelmediler. Sonra geldiklerinde siz onları nereden tanıyacaksınız ki? Peygamber Efendimizin cevabı şöyle. Bir kimsenin simsiyah atlar arasında alnı sakar ve üç ayağı çakal bir atı bulunsa, simsiyah bir at kalabalığı hesap edin. Yüzlerce, binlerce ne kadarsa, alnında sakarlık olan at olsa, üç ayağı çakal olan bir at bulunsa onu tanımaz mısınız? Peki sahabe efendilerimiz cevap veriyor. Evet dediler, ya Resulallah, tanırız. Tanınır. Binlerce, yüzlerce atın içerisinde beyazlık olanı hemen ayırt ederiz değil mi? Bu kadar basittir, zor bir şey değil. İşte cevap veriyor Peygamber Efendimiz, devam ediyor. İşte kardeşlerimiz de yüzleri, el ve ayakları abdest nuru ile parlak olarak gelecekler. Teşbih ne kadar güzel değil mi? Hepimizin anlayacağı tarzda sevgili Peygamberimiz ne kadar güzel özetlemiş değil mi? İşte kardeşlerimiz de, hani dediler sahabe efendilerimiz, ya Resulallah gelmedi onlar, nasıl tanıyacaksınız? Nereden tanıyacaksınız? Bilmiyorsunuz ki, hani gördüğünüz simayı tanırsınız, bilirsiniz. Görmediniz, yani görmediğiniz kişiyi bilemezsiniz. Nasıl tanıyacaksınız? Teşbih ne kadar güzeldi değil mi? İşte kardeşlerimiz de yüzleri, el ve ayakları abdest nuru ile parlak olarak geleceklerdir. Ben onları önceden havuz başında bekleyeceğim. Hangi havuzdan bahsettik? Havuz-ı Kevser'den bahsettik değil mi? Rabbim kana kana içebilmeyi nasip eylesin bize. Ölmüşlerimize de nasip eylesin. Nesillerimize de nasip eylesin. Nesillerimizi Muhammed Mustafa sevdalısı eylesin. Aleyhisselatü vesselam. Her türlü gayri ahlaki yapıdan, gayri ahlaki oluşumdan ne varsa, adına hangi isimleri koyarlarsa koysunlar, Rabbim nesillerimizi muhafaza eylesin. Peygamber ahlakıyla ahlaklanmalarını nasip eylesin. Onları salih salihalardan eylesin. Vatana, millete, bayrağa, devlete, Kur'an'a, sünnete hizmetkar eylesin onları inşallah. Şimdi az önce okuduğumuz hadiste Peygamber Efendimiz ne ifade etmişti? Yüzümüzü yıkadık, gözümüzle işlediğimiz günahlarımız döküldü. Ellerimizi yıkadık, ellerimizle işlediğimiz günahlarımız döküldü. Sevgili Peygamberimizin müjdesi. Ayaklarımızı yıkadık, ayaklarımızla işlediğimiz günahlar çıktı gitti.
Sonunda o kişi günahlarından temizlenmiş olur dedi Peygamberimiz. Bu hadisinde ne söyledi bize? Hani abdest alırken azalarımız, uzuvlarımız var dedik ya. El, yüz, kulak, ayaklar, boyunlar, başımızı meshetmek. Abdest uzuvlarının parlaklığı nasıl mı karşımıza çıkacakmış? Peygamber Efendimiz ne güzel öğretti değil mi? Abdest uzuvlarımızın parlaklığı, ya Resulallah henüz gelmemiş olan, sizin henüz görmediğiniz, sonra gelecek olan kişileri siz nasıl tanıyacaksınız? Onlar abdest uzuvlarının parlaklığıyla gelecekler. Ben onları önceden havuz başında bekleyeceğim. Ne güzel bir müjde değil mi? Bu kutlu Nebi'ye gönül verilmez mi? Yolundan gidilmez mi? Ya Rabbi bizi ümmetinden olma bahtiyarlığından ayırma diye dua edilmez mi? Hesap gününde Livaül Hamd isimli sancağı altında bizleri de sevgili Peygamberimizle beraber haşru cem eyle ya Rabbi diye dua edilmez mi? O kutlu Nebi'nin Livaül Hamd isimli sancağı altında haşru cem eylesin Rabbim inşallah. Bakınız, <clears throat> sevgili Peygamberimiz şöyle buyuruyor. Size Allah'ın günahlarınızı yok edeceği ve derecelerinizi yükselteceği bir şey tavsiye edeyim mi? Buyurdu. Sahabe efendilerimize hitaben sevgili Peygamberimiz buyuruyor ki, size Allah'ın günahlarınızı yok edeceği ve derecelerinizi yükselteceği bir şey tavsiye edeyim mi? Günahlar olmayacak, günahlar gidecek, dereceleri yükselecek. Ve sahabe efendilerimiz evet ya Resulallah buyurunuz buyurdular. Her açıdan ne kadar güzel örnekler değil mi sahabe efendilerimiz? Her durumda fedake ebi ve ümmi ya Resulallah derlerdi. Anam babam sana feda olsun ya Resulallah. Bildikleri bir konu bile olsa, hakkında fikir sahibi oldukları bir konu bile olsa, bir mesele geçtiğinde Allahu ve Resuluhu alem derlerdi. Allah ve peygamberi en doğrusunu bilir derlerdi. Ben bugün şimdi şapkamı önüme koyup kendi hayatımla mukayese edebilmeliyim bazı şeyleri. Bir konu geçtiğinde Allah ve peygamberi en doğrusunu bilir derlerdi. Yani terkuhu ma la ya'nihi min husni ahlakın e, ahlakın güzelliğidir kişinin kendisini ilgilendirmeyen şeyleri terk etmesi. Terkuhu ma la ya'nihi. Kendisini alakadar etmeyen şeyleri güzel ahlakının göstergesindendir, güzel ahlakının gereğidir. Ama ben bugün bazen hakkında bilgi sahibi olmadığım konu hakkında da konuşabiliyorum. Fikir yürütebiliyorum. Hiç bilgim yoksa bile yorum yapıyorum. Hatta kulaktan duyma bir konu olduğunda bir arkadaşım, kardeşim hakkında bile olsa bazen konuşabiliyorum. Dilimden kelimeler çıkabiliyor. Doğru mu, yanlış mı? Gerçek mi, değil mi?
Gıybet mi dedikodu mu hesap etmeden. Dilimin pergeli yok. Dilin kemiği yok. Söylüyoruz değil mi? Söylüyoruz. Farkına varmadan belki yanlış bir şey söylüyoruz. Bilgi sahibi olmadığımız bir konu hakkında yorumda bulunuyoruz belki. Belki söylediğimiz kelimeler doğru değil. Ağzımızdan yanlış kelime çıkmaması icap eder değil mi? Müslüman konuştuğunda doğru konuşacak, yanlış, yalan olan bir kelime ağzından çıkmayacak. Her duyduğunu söylemesi, her işittiğini dillendirmesi kişiye günah olarak yeter buyuruyor değil mi sevgili Peygamberimiz? Her duyduğunu söylemesi kişiye günah olarak yeter. O zaman ya فَلْيَقُلْ خَيْرًا اَوْ لِيَصْمُتْ hükmünce ya hayır konuşacağız ya da kelimeleri hayırsızlaştırmayacağız değil mi değerli kardeşlerim? Kelimelerimizi hayırsızlaştırmayacağız. Yanlış, yalan, doğru olmayan bir ifade kullanmayacağız. Hele ki bir kardeşimiz hakkında gıybet olacak, duyduğunda hoşuna gitmeyecek ifadeleri dilimizden çıkarmayacağız değil mi? Efendim söylediğim şeylerin hepsi doğru. O kardeşimiz hakkında da Ahmet, Mehmet fark etmez. Hepsi var bunların. Söylemeyelim mi yani, konuşmayalım mı? Zaten eğer konuştukların o kişide varsa gıybet budur zaten. Ben arkadaşım hakkında, kardeşim hakkında konuştum. Duyduğunda hoşuna gitmeyecek şeyleri konuştum. Hepsi de onda vardı, o hasletlerin hepsi. Gıybet budur zaten. Eğer konuştuklarım o kardeşim hakkında yoksa, o kardeşim için gerçek değilse bu ifadeler, hem gıybet olur, hem iftira olur değil mi? Allah muhafaza. Ne var ki bunda deyip dilimizden çıkardığımız, önemsemediğimiz kelimeler, kişinin ağzından çıkan kelimeleri seçmemesi, süzmemesi, doğru olanların dışında, faydalı, hayırlı olanların dışında kelimeler çıkarması kayıt altında değerli kardeşlerim. Her anımızın kayıt altında olması gibi. Rabbim iyiliklerini, mükafatını, hayrını çoğaltanlardan eylesin. Yanlışını, doğru olup olmadığını bilmediğimiz kelimeleri dillendirmeyi, kullanmamayı, en asgariye indirmeyi nasip eylesin. <clears throat> Devam edelim. Bakınız.
Şimdi Peygamber Efendimiz ne buyurmuştu? Size günahlı Allah'ın günahlarınızı yok edeceği ve derecelerinizi yükselteceği bir şey tavsiye edeyim mi buyurdu. Sahabe efendilerimiz de buyur ya Resulallah dediler. Peygamber Efendimiz açıklamaya başladı. Buyurdu ki, soğuk ve benzeri zor şartlarda güzelce abdest almak, uzak yerlerden camiye gelmek, bir namazdan sonra ikinci namazı beklemek, işte bağlılık budur, işte bağlılık budur diyerek iki defa ifade ediyor sevgili Peygamberimiz. Ne buyurdu? Günahlarımızı yok edecek ve derecelerimizi yükseltecek bir müjde Peygamber Efendimizin ifadesiyle. Zor şartlarda, soğuk veya benzeri zor şartlarda çalışıyordum, işteydim, güçteydim, hava çok sıcaktı, işte bunaltacak vaziyetteydi vesaire. Herhangi bir zor şartta güzelce abdest alıp uzak yerlerden camiye gelmek, bir namazdan sonra ikinci namazı beklemek, yine divana durmak için Allah'ın huzurunda Allahu Ekber geldim ya Rabbi. Ya Rabbi sen davet ettin, ben de senin davetine icabet ettim ya Rabbi. Beklentisinde olabilmek, sonraki namazı beklemek, sonraki namazı aşkla beklemek ama, sonraki namazı özlemle beklemek ama. Çünkü sonrasına vademiz yetmeyebilir. Şu an az önce salaları dinlediniz değil mi? Sabahtan beri salaları dinliyoruz değil mi değerli kardeşlerim? Ölümün yaşı var mı? Bugün genç bir kardeşimizi toprağa vereceğiz değil mi? İkindi namaz mı? Genç bir kardeşimizi henüz emekli olmadı daha. Yaşı altmış, yetmiş, doksan, yüz olmadı. Zaten öyle bir limit de yok değil mi? Yaşı var mıymış ölümün? Yaşlısı, genci, kadını, erkeği, çoluğu, çocuğu, üniversite öğrencisi, çalışanı, emeklisi, yaşı ileri olanı vesaire, hastanede yatalak olanı ya da sağlam olanı var mıymış bu durum? Hasta olanı beklersiniz, sağlam olanın ölüm haberi gelir değil mi? Vade Allah'a ait çünkü. Rabbim kendisinden gafil bir hayatı bizlere nasip eylemesin. Okunan salalar eğer bizim salalarımız değilse hala bir fırsat var demektir kardeşlerim. Az önce salaları dinledik. Hoca efendiler salalarını okudular değil mi? Salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Salalarını okudular, dinledik. Henüz benim salam okunmamışsa şayet benim için hala fırsat var demektir. Henüz Allah'a yeniden yönelmeye, tevbelerimi Allah'a arz etmeye, ben geldim Allah'ım, günah yığınlarımla geldim Allah'ım, senden başka kime gideyim Allah'ım, Estağfirullah ya Rabbi demek için fırsat var değil mi? Rabbim son anımızda nasuh tevbesi edebilmeyi nasip eylesin. Tevbelerimizi geciktirmeyenlerden eylesin bizi. Çünkü yarın olur, yarın biz olmayabiliriz belki. Yarın benim selamı okuyabilirler belki.
Bu sebeple her anımızda o anımızın son anımız olduğu bilinciyle ve her anında şah damarından yakın olan Allah'ın baktığımdaki gördüğüm yerden haberdar olduğunu, dinlediklerimden haberdar olduğunu, ayağımın gittiği yerlerden haberdar olduğunu, insanların beni tanımadığı yerlerde de yaptığımı bildiğimi kaydettiğini, her birinden haberdar olduğunu, camide gören Allah'ın caminin haricinde de her an kaydettiğini, her an beni gördüğünü, bildiğini unutturmasın Rabbim. Peygamber Efendimizin tavsiyesiyle hareket etmek ne kadar doğru olur değil mi? Abdest uzuvlarının parlaklığını artırmak. Bize düşeni böylesi. Bize düşeni böylesi. Günahlarımızın dökülmesini, tertemiz Allah'ın huzuruna gidebilmeyi arzu ediyorsak şayet Rabbim inşallah huzuruna günahlarından arınmış olarak varanlardan olmayı bizlere nasip eylesin. Rabbim ahir ve akıbetlerimizi hayır eylesin. Rabbim ay yıldızlı bayrağımızı ila nihaya gönderimizde nazlı nazlı dalgalandırabilmeyi nasip eylesin. Bizleri kendisine layık kul, Habib edibine layık ümmet eylesin. Nesillerimizi Kur'an sevdalısı, peygamber sevdalısı, salih, salihalardan eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.